Türkiye bir yürek oldu, depremzedelerin yaralarını sarmaya koştu. Depremden etkilenen sadece insanlar değildi. Pek çok hayvan da depremin acı yüzüyle karşılaştı, enkaz altında kaldı. Sahadaki ekipler enkaz altında kalan hayvanları da kurtarıyor. on ili kapsayan afet bölgesine besicilere ve hayvanlara yönelik yardımlar da sürüyor. Ağrı'da besiciler Valilik ve AFAD koordinesinde İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne ot, saman, yem ve silajlık mısır bağışı yapıyor. Toplanan yemler tır ve kamyonlarla deprem bölgesine gönderilecek. Depremlerden etkilenen Elbistan'da da Tarım ve Orman Bakanlığı personeli bölgeye gönderilen yemleri köylere kadar ulaştırıyor. İlçede yaklaşık yüz tona yakın yem dağıtıldı.
Hem tespit çalışmalarını bitirdik bir taraftan hem de onlara bir yem desteğinde bulunduk. Bütün çiftçilerimizin e, evlerine kadar, kendi köylerine kadar ekiplerimiz yem dağıtımlarına başladılar. Bugüne kadar da e, yüz tona yakın bir yem dağıtıldı. Bugün de halen dağıtılmaya devam ediyor.
İlçede Samsun, Kütahya, Konya ve Ankara'dan gelen ekiplerin birlikte hareket ettiğini belirten Samsun İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam şu bilgileri paylaştı.
Toplam yetmiş ahırımızın kullanılamaz hale geldiğini gördük, çöktüğünü gördük. Bunun yanında doksan dokuz tane büyükbaş hayvanımız ve dokuz yüz doksan beş tane toplam Elbistan ilçemizde küçükbaş hayvanımızın telef olduğunu gördük. Ekiplerimiz de ilk etapta tüm bu saymış olduğum iller ekipleri organize olduk.
Enkazlardan çıkarılan yaralı hayvanların bazıları Sahra Veterinerlik Kliniklerinde, bir kısmı da çevre illerde tedavi ediliyor.